Yaşar Ağa, gecenin bu saatinde ne var ki bu kadar önemli bizi ayağına çağırıyorsun?
Estağfurullah. Estağfurullah. Şu ayağımın ucundaki sandalyelere bir oturun bakalım. Size önemli şeyler anlatacağım.
Hakkıyla mı ilgili?
Yo, senle ilgili.
Gündüzki olayı diyor.
Gündüz ne oldu ki?
Bir şey olduğu yok. Hele sen söyle ne diyeceksen Yaşar ağa.
Bizim kimsesizler dediler ki İlker bitti. İlker öldü. İlker mahvoldu. Dedim niye ki? Dediler ki kimsesiz baba. Bu İlker'le Ender pudra hakkıyla hem anlaştı hem de madik attı.
Yok yok yok, madik yok madik yok. Bunun oğlu geldi. Bir adamı saklamamızı istedi. Bu yine paraya tamah etti. Sonra Hızır Reis geldi. Adamı aldı gitti.
Gündüz dediğiniz bunlar mıydı? Bunları gündüz gözüyle herkes görmüş zaten.
Niye bitmişim? Niye ölmüşüm? Niye mahvolmuşum? Gördüğün gibi aslanlar gibi ayaktayım. Karşındayım.
Oturuyorsun, çökmüşsün. Ayakta değilsin, onu diyorum.
Ya Yaşar Ağa, sen lafı uzattıkça ben konuyu kaçırıyorum. Konuya girebilecek miyiz?
Gireriz Ender, niye girmeyelim? Şimdi bu İlker Hakkı'nın parasını almış, emanetini salmış ya. Hakkı da bu işe çok bozulmuş. Adamlarını göndermiş.
Nereye göndermiş?
Senin eve.
Hangi benim eve?
Para kasası olarak kullandığın eve. Hani şu yatakların içine paraları sakladığın eve.
Olur mu canım öyle saçma laf? Yani öyle bir şey olacak. Senin kimsesizler duyacak. Benim haberim olmayacak öyle mi?
Kimsesiz olan sensin Yaşar. Benim kapı önüne dikecek kimsem çok.
Eskiden çok olan kimselerin şimdi yok. İlker, paraların da yok. Hakkı hepsini almış, bir pikaba yüklemiş, götürmüş.
Hakikaten mi Yaşar ağa?
Hakikaten.
Ölür lan bu vıcık.
İşte seni de o yüzden yanında çağırdım. Bu İlker'e bizim moral vermemiz lazım.
Ne moral vermesi? Ya ben vıcık ölür diyorum. Sen beni ciddiye almıyor musun?
Şimdi bir avcı arkadaş avlanmak için ormana gitmiş. Ormanda bir ayıyla karşılaşmış. Ayı bunu almış yerden yere, daldan dala vurmuş, ağzını yüzünü çizmiş, ortalığa bırakmış. Neyse adamı ölmeden bulmuşlar. Almışlar hastaneye götürmüşler. Doktor da benim gibi halden anlayan bir adam çıkmış. Demiş ki hastanız yaşar. Yaşar, yaşamasına ama bunun bundan sonra morale çok ihtiyacı var. Moral vermeniz lazım ki bu travmayı atlatsın. Senin gibi hasta bakıcının biri de bunu tekerlekli sandalyede röntgene götürürken buna moral vermek istemiş. Demiş ki kardeş moralini bozma. Seni bu hale getiren ayı da başka bir araştırma hastanesinde yatıyor.
Bittim ben ya, öldüm.
İlker. Hadi geç otur, otur, otur. Ya bozma moralini. Bir de karşı tarafı düşün.
Ne düşüneceğim gerizekalı. Adam almış bütün parayı gitmiş. Ev bomboş. Yürü Ender. Ender yürü.
Nereye gidiyoruz lan İlker?
Röntgene Ender, röntgene. Moral vermeyi unutma.
Oo Şahin Ağa. Ne yapayım? Oturmuşum kendimi dönüştürüyorum. Sen ne yapıyorsun? Buyur gel, buradayım. Eyvallah. Kimsesiz.
Buyur baba.
Bu gece hararet çok. Bir çay daha demle.
Emredersin baba.
Estağfurullah. Emrederim emretmesine de çayla alakası yok. Hele sorun bakalım bizim kimsesizlere. Hurda Şahin geliyormuş. Niye geliyormuş? Mevzu neymiş? Bir öğrensinler.
Hızır'ın yolu, Hızır'ın yolu. Bana kalsa yol yol değil ama beraber yemişliğim, içmişliğim var. Önüme çıkmazsa onunla vuruşmam.
Ne diyorsun Şahin Ağa?
Sana demeye geldim. Uyuşturucu işine girme. Yanında bir sürü genç var. Kimsesizler, garibanlar. Onları bu işe bulaştırma.
Benim kimseyi bu işlere bulaştırdığım yok. Hızır'ın da bu işlere bulaştığı yok.
Nasıl yok? Uzlaşma yapacağım hakkıyla demedi mi hepinizin yanında?
Dedi de Hakkı'nın onunla uzlaşacağı yok.
Vah Hızır, vah! Sen bu zıkkımı satan adamla uzlaşmaya kalk. O bile dik çıksın da seni reddetsin ha?
Ya Reha, senin babanın plağı takılmış ya. Aynı nakaratı tekrar söyleyip duruyor bu ya.
Abi beni dinlemiyor. Açıkçası Hızır abiyle görüşelim dedim. Baş başa görüşsünler diye. Yok dedi.
Yok demedim. Görüşeceğim. Ama hele kaç kişiyle yan yanayım, karşı karşıyayım, bileyim diye geldim yanına.
Şahin Ağa, ben toz satmam. Kimsesizlerime de sattırmam. Satana da pisliktir diye bulaşmam.
Yaşar, Hızır'ın vicdanı ölmüş. Senin de dürüstlüğün mü öldü?
Ağır oluyor Şahin Ağa. Bak sana Şahin Ağa diyorum.
Arkamdan da hurda diyorsun. Duymuyor muyum?
Yaşına hürmeten söylüyorum. Neticede eskisin.
Eskiyim. Eski bildiğim yolda da tek başıma da olsa yürürüm.
İyi yolun açık olsun da benim niye dürüstlüğüm ölmüş? Sen onu bir söyle bana.
Yaşar, adamların toz satıyor. Sen yok diyorsun. Yarından tezi yok. Kim bu işe bulaştıysa hepsini indiririm. Geldim, yüzüne söylüyorum.
Kimmiş benim adamım bu işe bulaşan ya?
Benim mahallemdeki adamın adı Şükrü değil mi?
Evet Şükrü.
Bu Şükrü ne satıyor?
Bir şey satmıyor. Şunu bunu topluyor, gönderiyor buraya. Dönüştürüyoruz, parasını da alıyor.
Ha.
Yaşar abi. Babam bu konuda doğru söylüyor.
Baban hangi konuda yalan söylüyor?
Hele bir dur Şahin Ağa, bir şey söylüyor. Neresi doğru bu işin Reha?
Senin bu Şükrü, Hakkı'nın oğlu Yalçın'la toz para alışverişi yaparken bizim mahalledeki çocuklar görmüş.
Şükrü. Şükrü on iki yaşından beri benim yanımda ya. Hırçındır, arızadır, delidir ama benden gizli böyle bir görüşme yapmaz. Böyle bir şey olamaz. Reha, bu işte bir yanlışlık var.
Abi sana gelmeyeceğini düşündüğü üç beş kimse size mal dağıttırıyor. Senin de buna inanmayacağını bildiğim için aldım bir tanesini getirdim.
Nerede?
Arabada, bagajda.
Kimsesiz. Buyur baba. Bu Reha'nın arabasının bagajında biri var. Alın gelin şunu.
Hemen baba.
Ulan eğer Şükrü'yü ayarttıysa bunlar, herkesi ayartmışlardır.
Sevindim. Sen bu işte yokmuşsun.
Benim böyle bir işin içine gireceğimi nasıl düşünürsün Şahin Ağa?
Hızır içinde düşünmezdim. Ama dedi ya, insanım, ne yapayım diye.
Baba onu mu kastetti Hızır abi?
Evlat, eğer babanın yanında mutlu değilsen, abine git. Ama bil ki, Hızır'ı tanımadığım yerde, yanında evladım olsa tanımam.
Açın şunun ağzını.
Baba, benim bir günahım yok. Rehabi'ye de anlattım zaten her şeyi. Şükrü abi emretti. Biz de kuryelik yaptık.
Nasıl emretti?
Yaşar babanız yeni bir iş yapacak dedi. Ama bu işi kimse bilmeyecek dedi. Birbirinizle bile konuşmayacaksınız dedi. Birinizden laf çıkarsa hepiniz yanarsınız dedi.
Siz kaç kişisiniz ulan? Ben kaç kişiyi yıkacağım? Herkesin ismini söyle. Kim? Kaç kişi?
Baba, birbirinizle konuşmayacaksınız dedi. Bilmiyorum ki kim olduklarını. Şükrü abiye sor istersen.
Soracağız, soracağız. Önce senin defterini dürelim, sonra ona soracağız. Götürün bunu.
Bırakın onu bizim bagaja.
Şahin Ağa, burası benim mekanım, bu adam da benim adamım. Madem ki ihanet etmiş, hak ettiğini görecek.
O hak ettiği muameleyi gördü. Arabama koyun. Sözüm var. Konuşması karşılığında bağışlayacağım. Bu kadar hatırım var değil mi Yaşar?
Müsaade istemeden önce belli ki sabah sen de benim gibi bir mücadeleye gireceksin. Gel beraber olalım.
Şahin Ağa, bana bir dostluk yaptın. Dibimdeki düşmanı gösterdin. Bundan sonra sen de oğlum da benim dostumsunuz. Ama düşmanlarımı öldürmeye gelince alınma. Ben tekim. Kimsesizim.
Eyvallah Yaşar'ım.
Reha, başka bir şey öğrenirsen bana haber ver, tamam mı? Tamam abi. Ulan ben İlker'le dalga geçtim. Hakkı ayısı seni parçaladı, moralini bozma diye. Hadi bakalım Yaşar Efendi. Şimdi senin moralini kim düzeltecek? Evet Şükrü. Soruma cevap bekliyorum. İçeride cevap vermedin. Şimdi burada beynine kan gitmiştir. İlla ki beyninde bir yer bulmuştur sana hatırlatacak.
Kimsesiz baba. Şeytana uydum.
Ulan her haltı yiyorsunuz, ondan sonra şeytana iftira atıyorsunuz. Senin bu yaptığını yapandan daha büyük şeytan kim olabilir?
Baba Hakkı.
Baba hakkı mı?
Yok kimsesiz baba. Hakkı'nın oğlu Yalçın dedi ki. Kimsesizle babam anlaştılar. Ama Yaşar babanın adı bulaşmayacak bu işlere. Gizli yapın.
Sen de buna inandın, bana sormadan tozu aldın.
Baba ölüyorum. Baba indir beni buradan.
Öldüğünü biliyorum. Hatta ne zaman öleceğini de biliyorum sümme aşağı. Ama soruma cevap alamıyorum. Sen bu şeytana nerede uydun, nerede? Bu baba hakkının oğlu sana malı nerede verdi?
Baba bir fabrika var. İlaç mı yapıyorlarmış neymiş?
Ah bak, kan geldi. Nerede bu fabrika?
Organize sanayide baba.
Nasıl bulurum?
Baba Sultanbeyli'den tepeye doğru çıkarken bir hastane var.
Bilirim.
Onu üç beş kilometre geçince büyük bir tesis. Fark edersin zaten.
Beni indirirsen götürürüm seni zaten.
Sağ ol Şükrü. Sağ ol, ben gitmeyeceğim. Gidecek olsam indirirdim. Reha, Sultanbeyli'den tepeye çıkarken bir hastane vardır, bilir misin? Ha, iyi. Ben gelemeyeceğim çünkü. Ya bizim kimsesizlerden biri kendini balkondan atmış. Taziyem var. Ha, babana verirsin adresi. Eyvallah.